Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizi İran ve İsrail arasında tam 70 yıldır süren görünmez ama yakıcı bir savaşın derinliklerine götüreceğim. Bu sadece bir çatışma hikayesi değil. Aynı zamanda dostluktan düşmanlığa bir dönüşümün anlatısı. Hazırsanız başlayalım. İkinci Dünya Savaşı sonrasında yeni kurulan İsrail, düşman Arap devletleriyle çevriliydi ve bu yalnızlık onu sıra dışı bir stratejiye itti. Periferi Doktrini. Bu doktrin, Arap olmayan komşularla ittifak kurarak İsrail'i çevreleyen düşman çemberini kırmayı hedefliyordu. Şah Muhammed Rıza Pehlevi'nin liderliğindeki İran, 1948 sonrası İsrail'i tanıyan ikinci Müslüman ülke oldu. Her iki ülke içinde dostluk pragmatikti. Ortak düşmanları vardı. Pan-Arap milliyetçiliği ve Sovyetler. ABD liderliğindeki Batı kampına yakın durarak bu tehditlere karşı konumlandılar. Ama bu ittifak sadece siyasi değildi. İstihbarat alanına kadar uzanıyordu. Mossad, İran'ın meşhur gizli servisi SAVAK'ı adeta sıfırdan kurdu. CIA destekli Trident Paktı, İsrail ve İran istihbarat dünyasında birleştirdi. Tel Aviv'deki ortak merkezde ajanlar birlikte çalıştı. Aralarında bilgi alışverişi yapıldı. Operasyonlar planlandı. Ekonomide ise en dikkat çekici adım Eilat Ashkelon petrol boru hattıydı. İran petrolü Süveyş kanalını bypass ederek doğrudan İsrail'e, oradan da Avrupa'ya ulaşıyordu. Aynı zamanda İsrail, Şah'ın ordusunu modernize ediyor, ortak füze projeleri geliştiriliyordu. Hatta Çiçek Projesi adında bir balistik füze programı bile yürütüldü. Tüm bu ilişkiler İsrail'in Washington'daki etkisini İran'ın çıkarları için kullanmasına da imkan tanıyordu. Şah, İsrail ile işbirliğini Amerika'nın gözünde konumunu güçlendirecek bir kaldıraç olarak görüyordu. Ancak bu dostluk hiç de romantik değildi. Her şey çıkar üzerine kuruluydu. Diplomatik tanıma bile verilmemişti. Filistin'e yardım yapılıyor, İsrail eleştiriliyordu. İlişki gizliydi. Çünkü halklar bu dostluğu onaylamazdı. Sonra 1979 geldi. Hümeyni Paris'ten döndü ve sahne tamamen değişti. Şah gitti, rejim yıkıldı, İran İslam Cumhuriyeti doğdu ve bu yeni rejimin İsrail'e mesajı netti. Artık sen bir düşmansın. Ama sadece sıradan bir düşman değil. Sen küçük şeytansın.
Hümeyni'nin ideolojisinde dünya ikiye ayrılıyordu. Müstekbirler ve mustazaflar, yani zalimler ve mazlumlar. ABD büyük şeytandı, İsrail ise onun bölgesel koluydu. İran artık mazlumların hamisiydi. Filistin davası bu vizyonun tam merkezindeydi. Bu hem ideolojik bir görev hem de devrim ihracının aracıydı. Tahran'daki İsrail Büyükelçiliği kapatıldı, Filistin Kurtuluş Örgütü'ne tahsis edildi. Bu sembolik adım, İran'ın tüm İslam alemine liderlik iddiasının ilanıydı. Artık İran sadece bölgesel değil, ümmetin lideri olma yolundaydı. Bu da onu İsrail'in karşısına yerleştiriyordu. İşte bu ortamda İran, vekil güçler üzerinden bölgedeki etkisini artırmaya başladı. Ve en başarılı örnek Hizbullah. 1982'de İsrail Lübnan'ı işgal ettiğinde İran vakit kaybetmeden bölgeye 1500 devrim muhafızı gönderdi. Bekaa Vadisi'nde Lübnanlı Şii milisler örgütlendi, eğitildi ve ideolojik olarak şekillendirildi. Böyle doğdu Hizbullah. Hem milis, hem siyasi hareket, hem sosyal hizmet örgütü. İran'ın desteğiyle Lübnan'da devletin yapamadığını yaptı. Hastane kurdu, okul açtı, yol yaptı. Bu da ona halk desteği kazandırdı. Zamanla sadece İsrail'in düşmanı değil, Lübnan siyasetinin de en güçlü aktörü oldu. İsrail için ise bu bir kabustu. Önceden karşısında seküler FKÖ vardı, şimdi ise ideolojik olarak İsrail'in yok edilmesini hedefleyen, İran tarafından eğitilmiş, finanse edilen ve füzelerle donatılmış bir düşman vardı: Hizbullah. 21. yüzyılın başlarında İran-İsrail çatışması yeni ve çok daha tehlikeli bir alana taşındı: Nükleer arena. 2002 yılında İran'ın Natanz ve Arak'taki gizli nükleer tesislerinin sürgündeki bir muhalif grup tarafından inşa edilmesiyle İsrail için en büyük kabus senaryosu ete kemiğe bürünmeye başladı. İsrail nükleer silah sahibi bir İran'ı varoluşsal bir tehdit olarak tanımladı ve bu tehdidi ortadan kaldırmak için her türlü yola başvuracağını ilan etti. Bu 10 yıllar sürecek, casus filmlerini aratmayan yüksek teknolojili bir gölge savaşının başlangıcıydı. Bu gizli savaşın en bilinen ve belki de en çığır açan perdesi 2010 yılında Stuxnet siber saldırısıyla açıldı. Yaygın olarak bir ABD-İsrail ortak operasyonu olduğuna inanılan Stuxnet, bir bilgisayar virüsünden çok daha fazlasıydı. O dünyanın ilk dijital silahıydı. Bu karmaşık kötü amaçlı yazılım, İran'ın Natanz'daki uranyum zenginleştirme tesisini hedef almak üzere özel olarak tasarlanmıştı. Tesisin internete bağlı olmaması, yani hava boşluğuyla korunması en büyük güvenlik güvencesi olarak görülüyordu.
Ancak Stuxnet muhtemelen bir ajan tarafından içeri sokulan bir USB bellek aracılığıyla bu savunmayı aştı. Virüs içeri girdikten sonra Siemens kontrol sistemlerine sızdı ve santrifüjlerin dönüş hızlarını fark edilmeyecek şekilde yavaş yavaş değiştirmeye başladı. Santrifüjler aşırı hızdan dolayı kendilerini imha ederken kontrol odasındaki ekranlar operatörlere her şeyin normal çalıştığına dair sahte veriler gönderiyordu. Bu dijital kodlarla gerçekleştirilen fiziksel bir sabotaj eylemiydi ve İran'ın nükleer programına aylarca, hatta yıllarca süren bir gecikme yaşattı. Gölge Savaşı'nın bir diğer karanlık yüzü ise suikastlardı. 2007'den itibaren İran'ın nükleer ve füze programlarında görev alan kilit bilim insanlarına yönelik sistematik bir suikast kampanyası yürütüldü. Ardışir Hüseyinpur, Mesut Ali Muhammedi gibi isimler birer birer hedef alındı. Bu operasyonların zirvesi Kasım 2020'de İran'ın nükleer programının babası olarak anılan Muhsin Fahrizade'nin öldürülmesiydi. Bu suikast kullanılan teknolojiyle şok etkisi yarattı. Raporlara göre Fahrizade, Tahran yakınlarındaki bir otoyolda uydu üzerinden kontrol edilen ve yapay zeka destekli bir makineli tüfeğin monte edildiği bir kamyonetten açılan ateşte olay yerinde hiçbir operatör olmadan öldürüldü. İsrail'in en cüretkar operasyonlarından biri ise Ocak 2018'de gerçekleşti. Mossad ajanları, Tahran'ın güneyindeki sıradan görünümlü bir depoya girerek İran'ın gizli nükleer silah programı AMAD projesine ait yarım tonluk bir arşivi çaldı. 50 bin sayfa belge ve 163 CD'den oluşan bu devasa istihbarat hazinesi, İsrail Başbakanı Netanyahu tarafından birkaç ay sonra tüm dünyaya sergilendi. Bu sunum, İran'ın nükleer anlaşmaya rağmen niyetinin barışçıl olmadığına dair güçlü bir kanıt olarak sunuldu ve ABD'nin anlaşmadan çekilme kararında önemli bir rol oynadı. Bu operasyonlar sadece İran'ın nükleer programına fiziksel zarar vermeyi amaçlamıyordu. Aynı zamanda İran rejimi içinde derin bir paranoya ve güvensizlik tohumları ekmeyi hedefleyen bir psikolojik savaştı. Her başarılı operasyon, İran güvenlik ve istihbarat aygıtlarının ne kadar kolay aşılabildiğini gösteriyor. İçeride yerel işbirlikçilerin olduğu şüphesini körüklüyor ve rejimin kendini sürekli olarak izlendiği ve savunmasız olduğu hissine kapılmasına neden oluyordu. Ancak bu gölge savaşının istenmeyen bir sonucu da oldu. Her saldırı İran'ı kendi siber ve asimetrik yeteneklerini daha da geliştirmeye itti. Stuxnet, İran için bir dönüm noktası oldu ve Tahran'ı savunma odaklı bir siber duruştan ABD ve İsrail'i hedef alan ofansif bir siber konsepte geçmeye teşvik etti.
İsrail'in gölgedeki taktik başarıları uzun vadede daha kararlı, teknolojik olarak daha gelişmiş ve stratejik olarak daha tehlikeli bir İran'ın ortaya çıkmasına istemeden de olsa katkıda bulunmuş olabilir. İran'ın nükleer programına yönelik gizli operasyonlar devam ederken, çatışma Suriye ve açık denizler gibi yeni ve daha görünür cephelere yayıldı. İsrail bu yeni tehdit ortamına savaşlar arası savaş veya İbranice kısaltmasıyla MABAM olarak bilinen proaktif bir askeri doktrinle yanıt verdi. Bu doktrin topyekün bir savaştan kaçınırken düşmanın yeteneklerini sürekli olarak aşındırmayı ve yıpratmayı amaçlayan düşük yoğunluklu sürekli bir askeri kampanyayı ifade ediyordu. Bu doktrinin ana sahnesi Suriye oldu. 2011'de başlayan Suriye İç Savaşı, İran için stratejik bir altın madeniydi. Tahran, müttefiki Beşar Esad rejimini kurtarmak için savaşa yoğun bir şekilde müdahale etti. Ancak asıl hedefi daha büyüktü. Suriye topraklarını en değerli vekili Hizbullah'a gelişmiş silahlar ve füzeler sevk etmek için bir kara köprüsü olarak kullanmak ve İsrail'in kuzeydoğu sınırında yeni bir saldırı cephesi oluşturmak. İsrail için bu İran yerleşmesi kabul edilemezdi. Mabam doktrini çerçevesinde İsrail Hava Kuvvetleri Suriye ve zaman zaman Irak'ta yüzlerce hatta binlerce hava saldırısı düzenledi. Bu saldırıların hedefi İran Devrim Muhafızlarına ait üsler, silah depoları, füze üretim tesisleri ve Lübnan'a giden silah konvoylarıydı. Her saldırı, İran'ın Suriye'deki askeri altyapısını zayıflatmak ve Hizbullah'ın daha ölümcül silahlara kavuşmasını engellemek için atılmış hesaplı bir adımdı. Bu artık geleneksel anlamda bir vekalet savaşı değildi. İsrail ordusu, üçüncü bir ülkenin topraklarında doğrudan İran ordusunu hedef alıyordu. Bu durum, Suriye'yi iki ezeli düşman arasındaki gölge savaşının en sıcak ve en tehlikeli cephesi haline getirdi. Çatışma kısa sürede denizlere de sıçradı. 2019'dan itibaren Hint Okyanusu'ndan Doğu Akdeniz'e uzanan geniş bir coğrafyada gizemli bir tanker savaşı başladı. The Wall Street Journal gibi kaynaklara göre İsrail yaptırımları delerek Suriye'ye petrol taşıyan en az bir düzine İran tankerini deniz mayınları ve diğer donanma silahları ile hedef aldı. Bu saldırılar genellikle gemileri batırmak yerine onlara hasar vererek mesaj göndermeyi amaçlıyordu. İran'ın misillemesi gecikmedi. İsrailli iş adamlarına ait veya İsrail bağlantılı ticari gemiler Umman Körfezi ve çevresinde tanımlanamayan silahlar veya kamikaze İHA'larla hedef alınmaya başlandı. Bu saldırıların karakteristik özelliği her iki tarafın da resmi olarak sorumluluk üstlenmemesiydi. Bu tırmanışı yönetme ve topyekün bir savaşı tetiklemeden birbirlerinin sinir uçlarını test etme stratejisinin bir parçasıydı.
Ancak Mabam doktrini doğası gereği son derece riskli bir oyundu. Her saldırı karşı tarafın kırmızı çizgilerini ne kadar zorlayabileceğinin bir testiydi. Bu strateji her iki tarafın da rasyonel davranacağı ve topyekün bir çatışmanın maliyetinin sınırlı saldırıların getirisinden daha yüksek olduğuna inanacağı varsayımına dayanıyordu. Ancak bu kırılgan denge tek bir yanlış hesaplama veya yeterince provokatif bir eylemle paramparça olabilirdi. Nitekim 2024 yılında Şam'daki İran konsolosluğuna yapılan saldırı bu tehlikeli oyunun kurallarını sonsuza dek değiştirecek ve on yıllardır süren gölge savaşını açık bir çatışmaya dönüştürecek kıvılcım olacaktı. On yıllardır gölgelerde, vekiller aracılığıyla ve siber uzayda yürütülen savaş, 2024 baharında aniden ve şiddetle gün yüzüne çıktı. Kırmızı çizgiler aşıldı, tabular yıkıldı ve İran'la İsrail arasındaki çatışma geri dönülmez bir şekilde yeni bir evreye girdi. Doğrudan devletler arası askeri yüzleşme. Bu tarihi değişimin fitilini ateşleyen olay 1 Nisan 2024'te İsrail'in Şam'daki İran konsolosluk binasını hedef alan hava saldırısı oldu. Saldırıda aralarında devrim muhafızlarının Suriye ve Lübnan'daki operasyonlarını yöneten üst düzey komutanların da bulunduğu çok sayıda İranlı subay hayatını kaybetti. Uluslararası hukuka göre bir konsolosluk, egemen toprağın bir parçası sayıldığından, bu saldırı Tahran tarafından doğrudan İran topraklarına yapılmış bir saldırı olarak algılandı. Bu İsrail'in savaşlar arası savaş doktrininde bugüne kadarki en cüretkar ve en provokatif adımıydı. İran'ın tepkisi hem kendisi hem de bölge için bir Rubikon'u geçmek anlamına geliyordu. 13 Nisan 2024 gecesi İran, Gerçek Vaat Operasyonu, Operation True Promise kod adıyla tarihinde ilk kez kendi topraklarından İsrail'e doğrudan bir askeri saldırı başlattı. 170'ten fazla kamikaze İHA, 30'dan fazla seyir füzesi ve 120'den fazla balistik füzeden oluşan devasa bir saldırı dalgası İsrail'e doğru yola çıktı. Bu on yıllardır süren ne savaş ne barış durumunun fiilen sona erdiği andı. Bu saldırı ve ardından gelen İsrail misillemeleri 2024 yılı boyunca devam eden bir tırmanma sarmalını tetikledi. Ancak gerilimin zirvesi araştırma materyallerinde detaylandırılan ve gelecekteki bir çatışmanın korkutucu bir portresini çizen kurgusal ama son derece makul bir senaryoda kendini gösterdi. Yükselen Aslan Operasyonu, Operation Rising Lion.
Bu senaryoya göre 13 Haziran 2025'te Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın İran'ın nükleer yükümlülüklerini ihlal ettiğini bildirmesinin hemen ardından İsrail sürpriz bir önleyici saldırı başlattı. Yükselen Aslan Operasyonu adı verilen bu harekatın hedefleri, önceki sınırlı saldırılardan çok daha kapsamlıydı. İran'ın bu topyekün saldırıya yanıtı ise aynı derecede şiddetli oldu. Yüzlerce balistik füze, Tel Aviv'deki Kirya askeri karargahı da dahil olmak üzere İsrail'in askeri ve sivil merkezlerine fırlatıldı. Gölge Savaşı bitmiş, yerini iki bölgesel gücün tüm konvansiyonel ve asimetrik yeteneklerini kullandığı açık bir savaş almıştı. Bu tırmanış, her iki tarafın da caydırıcılık stratejilerinin iflas ettiğini gösteriyordu. 10 yıllardır iki tarafı da doğrudan bir savaştan alıkoyan karşılıklı korku dengesi bozulmuştu. İran, konsolosluk saldırısına doğrudan yanıt vermemenin maliyetinin itibar kaybı, iç baskı, İsrail misillemesi riskinden daha yüksek olduğunu hesaplamıştı. İsrail ise İran'ın nükleer programının geri dönülmez bir noktaya geldiğine ve nükleer bir İran'ın uzun vadeli riskinin topyekün bir konvansiyonel savaşın kısa vadeli riskinden daha büyük olduğuna karar vermişti. Bu, her iki aktörün de riskten kaçınmadan risk kabulüne geçtiği temel bir psikolojik ve stratejik kırılmaydı. İsrail'in operasyonuna Yükselen Aslan adını vermesi ve Başbakan Netanyahu'nun "Kiros Yahudileri özgürleştirdi, belki bugün de Yahudiler Persleri özgürleştirir" şeklindeki sözleri bu savaşın arkasındaki derin stratejik anlatıyı da ortaya koyuyordu. Bu sadece jeopolitik bir çatışma değil, aynı zamanda İsrail tarafından İran halkını zalim bir rejimden kurtarmak için yürütülen tarihi ve hatta mesiyanik bir misyon olarak çerçeveleniyordu. Bu anlatı, savaşı meşrulaştırmak, tarihi bir kader duygusuna hitap etmek ve en önemlisi İran halkı ile yönetimi arasına bir kama sokmak için tasarlanmış güçlü bir psikolojik savaş aracıydı. Tarih çoğu zaman sessiz çatışmaların gölgesinde şekillenir. İsrail ve İran arasındaki gerilim yalnızca iki ülkenin değil, bir bölgenin ve hatta dünyanın dengelerini etkileyebilecek bir denklem. Bu videoda olaylara tarafsız bir pencereden bakmaya çalıştık. Çünkü ancak ön yargılardan uzak bir bakış açısıyla gerçekleri anlayabiliriz. Peki sizce bu gerginlik nereye evrilir? Diplomasi mi kazanır yoksa çatışmalar daha da derinleşir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi duymak isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.